Yeah.
Aşağıda ABC üçgenin kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre ABC üçgenin iç açılarının ölçülerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye söylenmiş. Şimdi şunlara bakalım. Önce şu ikisini incelemeye çalışalım. 125 nedir? 5'in kübüdür. Yani 5'in 3. Kuvvetin 6. kuvveti. O da ne yapar? Üstün üstü çarpılır. 5 üzeri 18. Burada ise ben 2 üzeri 6'nın 3. kuvveti. Üstün üstü çarpılır 2 üzeri 18. 5 üzeri 18'in büyüktür. 2 üzeri 18'in 5 üzeri 18 büyüktür. O zaman C açısı kimden büyük olacaktır? A açısından büyük olacaktır, değil mi? Bunu sağlamayan seçenek doğru cevabımız olacaktır. Hepsi küçükten büyüğe sıralandığı için A küçüktür C olmayan şık bizim cevabımız olur. Çünkü bura hakkında bir yorum yapamayız daha henüz. Şuna bakalım. Burada A küçüktür C doğru, A küçüktür C doğru, C küçüktür A, kesinlikle böyle bir durum söz konusu olamaz. Bakın burada da A küçük C bu olur ama C olamaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Esin öğretmen üçgenler konusunu anlatırken aşağıdaki notu tahtaya yazmış ve tahtaya bir ABC üçgeni çizmiştir. Bir üçgenin kenar uzunluğu büyüdükçe bu kenara ait yüksekliğin uzunluğu azalır diye söylemiş. Tahtada çizilen üçgenin yükseklikleri arasında bağıntısı olduğuna göre bu üçgenin iç açılarının ölçülerinin sıralaması hangisidir? Bakın burada ne demek istemiş? Kenar uzunluğu büyüdükçe. Yani bu ne kadar artarsa buna ait yükseklik azalacak. Gerçekten de öyle mi? Bakın. Şu kenar ne kadar uzarsa, değil mi? Bir de şöyle bir şeye bakalım. Ne kadar uzarsa karşımıza çıkacak olan yüksekliğimiz o kadar, değil mi? Şuradaki yükseklik o kadar daha büyüyecektir diye konuşabiliyoruz. O zaman ben bunlara dair nasıl bir şey söyleyebilirim? C'nin en büyükmüş A'ya göre, o da B'ye göre. Şuna bakalım, yani bu en büyük olduğuna göre bu en küçüktür. Bunun en küçük olabilmesi için buradaki açının çok dar olması gerekir. O zaman ben bakıyorum burada B en küçük olan, yani bu ne kadar küçükse, değil mi? B'nin yüksekliği ne kadar küçükse AC o kadar uzundur. AC ne kadar uzunsa B açısı da en büyüktür. O zaman en büyük açı B, en küçük açı hangisi olacaktır? C olacaktır. Bunlar haricinde ne oluşu cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki şekil ABC ve ACD üçgenleriyle oluşturulmuştur. Buna göre öncüllerden kaç tanesi yanlıştır diye sorulmuş. Bize birkaç tane değer verilmiş. Hemen bakalım. 60, 55. Bu 60 olsaydı bu da 60 olacaktı. O zaman bunu kaç olarak belirliyoruz? 65. 60, 65. O zaman buna kaç kaldı? 55. Şimdi mavi üçgende bir sıralama yapalım. Mavi kalemimizle yapalım.
Sıralamaları yaparken nasıl yapacağız? En düşük açının karşısında en kısa kenar vardır. O zaman AC küçüktür BC diyeceğiz. O da küçüktür. Kimden? AB'den. Yeşil üçgende yeşille yapalım. Bunu nasıl yapacağız? CD küçüktür. Kimden? AD'den. O da küçüktür AC'den diye konuşacağız. Ben bunu aynen kopyalayıp bunun devamını yapıştıramaz mıyım? Yapıştırırım, değil mi? Çünkü AC, BC arasındaki ilişkiyi aşağıda vermiş. O da küçüktür AB'den. Şekildeki en uzun kenar AC kenarıdır. En uzun kenarımız hangisi? Bakıyoruz, en uzun kenarımız AB kenarıdır. Yanlış. Şekildeki en kısa kenar CD kenarıdır demiş. Evet, doğru. BC kenarı ile AD kenarı eşit uzunluktadır. Hiçbir eşitlik yok. Öyle değil mi? Yanlış. BC kenarı AD kenarından uzundur. BC AD'den tabii ki daha büyüktür. Doğru. Kaç tanesi yanlıştır demiş. 2 doğru, 2 yanlışımız var. B seçeneğidir cevap. Eylem üçgen prizma şeklindeki hediye kutuları üretmek için kağıt üzerinde aşağıdaki taslakları hazırlamıştır. Buna göre Eylem bu taslaklardan kaç tanesini tek çeşit üretebilir demiş. Kenar, kenar, kenar olarak karşımıza çıkıyorsa bunu tek çeşit olarak çizer. Buraya bakıyorum, 50, 60 ise burası 70'tir. 3 tane açısını biliyorum. 3 tane kenarını çiziyorum. Tabii ki de tek bir tane üçgen çıkar buradan. 2 tane kenarını biliyorum. O da iki kenarın kesişimi noktasındaki açıyı biliyorum. Bu açıyı biliyorsam ve bunların uzunlukları da verilmişse bana buradan tek bir kenar çekebilirim. O zaman bundan da tek çeşit üretilebilir. Ama bakın burası 3'müş, burası 7'ymiş. Eğer burayı verseydi evet, ama burayı ya da burayı vermesi durumunda işler değişir. Yani bundan tek çeşit değil birden fazla üçgen çizilebilir. Cevabımız nedir? C seçeneği olur. Yanlı üslü ifade oluşturma grafiği gösterilmiştir. Bu grafikte bir noktanın taban ve üssü seçilerek üslü ifade oluşturulmaktadır demiş. Örneğin grafikte A harfi 1 üzeri 4, B harfi 3 üzeri eksi 3 şeklinde söylemiş. Aşağıda K, L ve M üçgeninin kenar uzunlukları grafikteki D, E, C harflerine karşılık gelmektedir demiş. O zaman hemen D'yi, E'yi, C'yi, E'yi bulalım. Nedir D? 2 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 4. E'ye bakalım. E 4 üzeri 1'den 4. C'ye bakalım 5 üzeri 2'den 25 olarak karşımıza çıkar. Buna göre KLM üçgeninin iç açılarının ölçülerinin küçükten büyüğe doğru. Şimdi bakıyorum burası 25 santim. E'ye bakıyorum burası da 4 santim. D'ye bakıyorum burası 2 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 4 santim olarak karşımıza çıkacak. En küçük kenar buysa en dar açımız K olarak karşımıza çıkar. Ki küçükten büyüğe çıkıyorsa zaten K küçüktür L küçüktür M. Cevabımız C. Aşağıda bir kenar uzunluğu verilmiş olan tek tür dar açılı bir üçgen çizilmek isteniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi bu üçgenin çizimi için yeterli olmayabilir? K açısı ve KM uzunluğu. Şimdi şurada bir M belirlediğimizi varsayalım. Şunu çektiğimiz zaman değil mi, bir üçgen oluştu diyelim ki. Dar açılı bir üçgen oluşturacakmışız, özür dileriz. O zaman nereden alalım? M'yi şurada bir yerde alabiliriz değil mi? Şu şekilde bir yerde alabiliriz M noktasını. M noktasını burada aldık. Diyelim ki nasıl bir durum karşımıza çıkacaktır? K açısını biliyorsam ve KM değerini biliyorsam, yani şu açım belli ise ve K açısı belli ise iki tane kenar ve arasındaki açı biliniyorsa tek bir üçgen çizilebilir. Doğru. KM ve KL üç kenarı bilinen KKK dediğimiz durumda da çizilebilir. K ve M açıları. Şimdi bize bunu verip K ve L yani şu iki açıyı verseydi tek bir üçgen çizebilirdik ama M'yi verdiği için çizemem. C yeterli olmaz. Bakın burada dediği gibi K ve L olsaydı eğer ki bu doğru parçasını içerisinde barındıran iki açıyı verseydi çizebilirdik. Ama C'deki gibi bir durumda çizemeyiz. Cevabımız C seçeneği olur.
Uzunluğu 12 santim olan bir lastik en fazla uzunluğunun yarısı kadar uzayabilmektedir. Yani 12 santimlik lastik varsa uzunluğunun yarısı kaç? 6. 6 santim daha yükselirse nedir? En fazla 18 santim gidebilir. Bu lastik aynı doğrultuda olmayan 3 çiviye takılarak lastikli bir üçgen oluşturulacaktır. Buna göre bu lastikli aşağıdaki üçgenlerden hangisi kesinlikle oluşturulamaz diye söylemiş. Şimdi ben şuraya x desem, bu x'i yazmaya çalışsam x ne ile ne aralığındadır? 1 küçüktür, x küçüktür 13. Çeşitkenar bir üçgen ya da eşkenar, ikizkenar bir şey dememiş bana, değil mi? Nedir o zaman? Ben buraya istediğim sayıyı veririm. 6 ile 7 toplarsam nedir? 13 olur. Ben buraya 5 alabilir miyim? Alabilirim. 4 de alabilirim, 3 de alabilirim. O zaman 18'e yaklaştırabilirim. Bunu yazabilirim. Hemen şuna bakalım. Yine buraya x dersem 5'ten 3 çıkarttım. 2 küçüktür, x küçüktür nedir? 8 yapacağız. Bak buraya zaten bu x'in toplamı 8. Buraya 10 bile veremeyeceğime göre mesela ne değerini verebilirim? En büyük 7 verebilirim. 7 bile versem toplamı 15 yapar. 18'e yaklaşmaz bile. Bunu da kesinlikle oluşturabiliriz. Bakalım C seçeneğine. 10'dan 5'i çıkarttım. 5 küçüktür. Şuraya x dedim. X küçüktür 15. Buna en az kaç vermek zorundayım? 6 vermek zorundayım. Bu 6 olursa 6, 10 daha 16, 5 daha 21. En az 21 olması lazım tam sayılarla oluşturursak bunu. C seçeneğiyle kesinlikle bu üçgeni oluşturamam. Çünkü uzayabileceğimiz maksimum miktar 18. Ne olur ne olmaz şunu da kontrol edelim. 8'den 8 çıktı. 0 küçüktür x.
Küçüktür 16. 8 8 daha 16 yapar. Ben buraya en az 1 verebilirim. 1 verirsem 17 yapar. 18'e ulaşmadı bile. O zaman bu da çizilebilir. C seçeneği çizilemez.
Bir ABC üçgeninin açılarından ikisi aşağıdaki gibi açı ölçer yardımıyla ölçülmüştür. Buna göre üçgenin kenar uzunlukları ile ilgili hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi şuraya bakalım. 0'dan 60'a 60 derece. Bu 0'dan 40'a 40 derece. 100 oldu. Buraya kaç kaldı? 80 kaldı. O zaman ne diyeceğim ben burada? AB küçüktür AC, o da küçüktür B C'den. AC AB'den küçüktür demiş. Doğru. Eşitlik yok. BC AC'den büyüktür demiş. Bakıyorum BC büyüktür AC doğru. BC eşittir AB yanlış olarak karşımıza çıkar. O zaman şurada AC küçüktür AB demiş. Pardon, tam tersi olacak, hatalı. Hangisi doğru? C seçeneğimiz doğru.
Uzunluğu 14 santim olan bir demir tel aşağıdaki gibi B ve C noktalarından bükülüp uçları birleştirilerek bir üçgen oluşturulmuştur. BC 6 ve AB küçüktür CD olduğuna göre AB doğru parçasının santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Ben buna x, buna y desem, bakın şurası x, şurası y, burası da A ve D'nin birleşimi zaten değil mi? A ve D çünkü yukarıda buluşmuş. O zaman şimdi x artı y'nin toplamı kaçtır? 8'dir değil mi? Çünkü uzunluğu toplamı 14 ise burası 6 ise 8 kaldı. Şimdi üçgen eşitsizliği yazarsam y daha büyük olduğu için direkt şöyle yazabilir miyim? Y eksi x küçüktür 6 küçüktür 8. Çünkü y artı x'imiz 8 olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne yapacağım ben şimdi burada? 7'ye 1 alabilirim. Başka 8'e 2 alabilirim. 6'ya 3, 7'ye kaç yapabilirim bunu? 9'a değil mi? 9 olabilir mi? Olamaz. O zaman şöyle yapalım. 6'ya bir şey diyebilir miyiz? 2 diyebiliriz. 8'e 2 olmaz zaten. 5'e 3 ifadesini kullanabiliriz. 4'e 4 ifadesini kullanabilir miyiz? Hayır. Çünkü eşitlikten bahsetmemiş. O zaman ne olabilir ona bakmaya çalışalım. Ben burada x'i 1, 2, 3 bunlardan bir tanesi kabul etmeye çalışabilirim. Ama bunlar 7, 1, 6. Böyle bir üçgen oluşturabilir miyim? Hemen onu kontrol etmem lazım. 7'den 6 çıkarttım. 1 küçüktür, 1 küçüktür, 13 diye bir şey yazamam. O zaman 1 olamaz. 1, 2, 3'ten hangisi olabilir? 2'yi bilerek koymamışlardır. Muhtemelen o da sağlıyordur. Olabilir diyorsa cevabımız B seçeneğidir.
Merve, Seher ve Serpil bulundukları konumda ellerindeki 7 birim, 10 birim ve 15 birimlik iplerle birer çember çiziyorlar. 3 çemberin de kesiştiği nokta ile doğrular oluşturulup şekildeki gibi ABC üçgeni oluşturuluyor. Buna göre AB, AC ve BC'nin birim cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş.
Şöyle yaklaşalım önce. Bakın şuradan bir x, y, z diyebiliriz. X için ne yazabiliriz? 10'dan 7 çıktı 3 küçüktür x küçüktür 17. Y için ne yazabiliriz? 15'ten 7 çıktı 8 küçüktür y küçüktür 22. Z için ne yazabiliriz? 15'ten 10 çıktı 5 küçüktür z küçüktür 25. O zaman bu en fazla kaç alabilir? 16. Bu en fazla kaç alabilir? 21. Bu en fazla kaç alabilir? 24. Toplarsak ne oldu? 61 olur cevabımız A seçeneği. Aşağıda dörtgen şeklindeki bir uçurtma modeliyle bazı ölçüler verilmiştir. Buna göre püsküllerin uçurtmaya bağlı olduğu uçlar arasındaki mesafenin santimetre cinsinden alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi şuradaki mesafeyi soruyor yani bana. Ben buraya x dersem x için iki tane eşitsizlik yazılır. Biri bu üçgenden 16'dan 14'ü çıkarttım. Bakın şuna x dedik. Ne olur? 2 küçüktür x küçüktür 14 ile 16'yı toplarsam 30. Bir de bu üçgenden yazılır. 25'ten 20'yi çıkarttım. 5 küçüktür x küçüktür toplarsam 45 olur. O zaman şimdi ne yapacağım? Şimdi 2'den büyük olan şey 5'ten büyük olan şey 2'den zaten büyüktür. O zaman buradaki sınırım 5 olacak x için. Şuradaki sınıra bakalım. 30, 45'ten küçük olan zaten 30'dan da küçüktür aynı mantıkla. O zaman 30'u da buraya alacağım. En büyük alabileceğim tam sayı değerim 29. En küçük alabileceğim tam sayı değerim 6. 29 6 daha kaç yapar? 35 yapar. C seçeneğidir cevabımız.
Melek sipariş ettiği üçgen şeklindeki dantellerle ilgili aşağıdaki ölçüleri vermiştir. Danteli yapacak kişi bu ölçülerle farklı danteller yapabileceğini ve dantelin Meleğin tam istediği gibi olması için bir ölçüye daha ihtiyacı olduğunu söylemiştir. Buna göre Meleğin aşağıdaki ölçülerden hangisini vermesi yeterli değildir diye sorulmuş. Şimdi eğer ki bir açı varsa onun iki tane eş ortak kenarı vermesi yeterli olur. Yani AC'yi bana söylerse tek bir çeşit, tek bir tür üçgen çizebilirim. B'yi 40 demiş. Bakın bilinen bir kenarın iki tane açısı biliniyorsa eğer ki o üçgeni çizebilirim. C açısını 80, C açısını 80 veriyorsa 80, 60 daha 40, burası da 40. Yani yine bu bilinmiş oluyor aslında değil mi? Dolaylı yoldan. O zaman bunu da çizerim. Fakat 10'u 14 vermiş. Yani bunun yerine bunu verdiği zaman ben yine tek bir tane üçgen çizemem. Birden fazla çeşit karşıma çıkar. B seçeneğidir cevabımız. Aşağıda tek bir üçgen çizimi için gerekli temel elemanlardan ikişer tanesi yazılmıştır. Buna göre üçüncü temel elemanlar aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır diye söylemiş. Şimdi ben ABC üçgeni için şuraya bir açsam. Elimde ne var? AC var, BC var. Değil mi? Şurası C olsun mesela. AC olsun. AB bir tanesi de B olacak. Değil mi? B olsun. BC mesela 12 ise AC 8 olarak yazalım. Tabi bunlar böyle olmak zorunda değil. Komşu olmak zorunda değil. Sadece bu şekilde yazabiliriz. Üçüncüsünde tamamlasak şu şekilde. Ben bu AB'yi bilirsem ya da şuradaki açının ne olduğunu bilirsem bunu çok rahat bir şekilde yazabilirim. O zaman ACB açısı kesinlikle bilinmesi gerekir. Değil mi? Ya da buradaki AB kenarı. AB, ACB, BCA da olur. DF üçgenine bakalım. Çünkü ABC'den sadece hiçbir şey çıkartamadık tek başına. EF'yi kaç vermiş bize? Şurada EF çizelim. Bu EF'yi bize 10 santim olarak vermiş. EFD. D'yi de buradan seçelim. Kaçmış? 80 olarak karşımıza çıkıyor değil mi? Şurada D bizim için 80 olarak karşımıza çıkmış. ED, EFD. Değil mi? 80. Neyi bilmem lazım? Ya bunu bilmem lazım ya da buradaki açının ne olduğunu bulmam lazım. Yani DF'yi bilmem lazım. Eledik. ED yazmış. DF'yi bilmem lazım. Ya da ne dedik? DEF açısını bilmemiz lazım. DEF'yi bilmemiz lazım. Güzel, iki seçeneği indirdik. Son üçgenimiz olan KLM üçgenine de baktığımız zaman bize iki tane açısını vermiş. Değil mi? KLM üçgeni. KLM. Yine bir dar açılı çizelim. Çünkü 70 65 KLM. Şu şekilde bakın çektiğimiz zaman gençler ne olacak? KLM'yi 70 vermiş. Şurası 70. LKM burası 65. Şimdi şu açıyı ben bulsam açı bana bir şey ifade etmez ki. Açı benim için sonsuz tane üçgen çizilebilme potansiyelini söyler. Ne olması lazım? KL'yi vermesi lazım değil mi? İki tane açının oluşturduğu doğru parçasının uzunluğunu bilmem lazım. O zaman KL'nin verildiği de zaten sadece C seçeneği var. Sadece KLM üçgenine bakıp bile bu soruyu çözebilirmişiz. C seçeneği de cevabımız.
Aşağıdaki kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan ABC üçgeni ile 50 santim uzunluğunda bir ip verilmiştir. Üçgenin kenarları ip ile ölçüldüğünde aşağıdaki durumlar meydana gelmiştir. BK 18, CL 10 olduğuna göre KL arasındaki nokta arasındaki mesafe en fazla ne kadardır demiş. Şimdi burası 18, burası 10. Burası 10 ise burası 40, burası da 32'dir değil mi? Çünkü tamamı 50. O zaman şimdi burası 32 ise ben BC için ne yapabilirim? 40'tan 32 çıktı, 8 küçüktür BC değil mi? Küçüktür 72 üçgen eşitsizliği yazarsam. Şimdi KL arasında en fazla istiyorsam BC'yi en fazla seçmem lazım, 71. Şimdi şurayı K noktası düşünelim. Burası 18 ise 28 çıkartırsam bunu bulmam lazım. 28 çıkartırsam kaç kalır? 43 kalır. D seçeneğidir cevabımız.
Üçgen çizimi için bir yazılım geliştirilmiştir. Yazılımda üçgenin temel elemanlarının ölçüleri yeterli sayıda gelip üçgen oluştur düğmesine basıldığında yazılım otomatik olarak oluşturulan üçgen bölmesinde tek bir üçgen oluşturuluyor, çiziyor diye söylenmiş. Buna göre hangi değerleri girerse tek bir üçgen çizimi geliştirilemez diye, gerçekleştirilemez diye sorulmuş. AC 5, BC 5. Şimdi AC'yi 5, BC'yi 5 gibi düşünecek olursak. ACB açısı, ACB açısı aralarındaki açı değil mi? Aralarındaki açı biliniyorsa ve o komşu iki kenar biliniyorsa nedir? Bu üçgeni rahatlıkla çizebilirim. Yani tek bir üçgen oluşturulur bundan. AB 10, AC 6, 3 kenar biliniyorsa yine tek bir üçgen oluşturulabilir. 3 tane açısı biliniyorsa asla tek bir üçgen oluşturulamaz. C seçeneği zaten kendini belli eden bir seçenek. D seçeneğine baktığımız zaman iki tane açımız varmış. Nereler onlar? Bakın şimdi şunu BC çeksek. Bunu 7 vermiş bize. ABC açısı. Bakın şunu da A olarak seçelim. ABC yani burayı biliyormuşum. 80 olarak vermiş. ACB'de 50. Değil mi? Bir kenar ve komşu iki tane yapılarında ben bunu çok rahat bir şekilde çizebilirim. Tek bir tane üçgen verir bana. Ama C'de sonsuz üçgen çizilebilir. O yüzden gerçekleştirilemez.
Aşağıda merkezleri K, L, M noktaları olan çemberin yarıçapları sırasıyla 4, 2 ve 5'tir. K ile L çemberleri arasındaki en kısa mesafe 8'dir. Yani şurası 8. L ile M arasındaki şuradaki uzaklık 7. K ile M arasında ise 6'ymış. Şimdi K'nın yarıçapı da 4'müş. Buralar 4. L'nin yarıçapı 2. Buralar 2. M'nin yarıçapı da 5. Buralarda 5. Buna göre KLM üçgeni açıları ile ilgili sıralama yapacağız. Şimdi KLM üçgenin bu kenarı ne kadar oldu? 14. Değil mi? Burası ne kadar oldu? 15. Burası ne kadar oldu? 14 olarak karşımıza çıktı. O zaman açılarla ilgili bir yapacağım. Bakıyorum burada bir ikizkenarlık söz konusu. İkizkenarlık söz konusu olduğu için hemen bakıyorum. Burası da en büyük olduğu için küçükten büyüğe sıralayacağız. K açısı M açısına eşittir. Bunlar da L'den küçüktür şeklinde bir ifade çıkması gerekli. Bu da B seçeneğinde verilmiştir.
Enes kalınlıkları önemsiz pembe, mavi ve yeşil çubukların bir ucunu aynı hizada olacak şekilde çubukları duvara sabitleyip bu çubukları ok yönünde 45 derece döndürdüğünde P noktasının yerden yüksekliği en fazla, S noktasının yerden yüksekliği ise en az olmaktaymış arkadaşlar. Bu çubuklarla oluşturulan KLM üçgeninin iç açılarının ölçülerinin büyükten küçüğe doğru sıralaması hangisidir diye soruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şurada verilen bilgiye göre bakın ne diyor? 45 derece döndürüldüğünde, yani bu çubuklar şu şekilde yapıldığında yerden yüksekliği arkadaşlar en fazla neyde oluyormuş? P noktasında oluyormuş. O zaman en kısaları P'dir. En kısaları P ise arkadaşlar hani burada bir sayı değeri verecek olursak P çubuğuna biz 5 cm, yani pembe çubuğa 5 cm diyelim arkadaşlar. En uzun da S noktası oluyormuş. O zaman S'de en uzunları olacak. Buraya 7 diyelim. R'de aralarında olacağı için R'de 6 cm gelsin. O zaman arkadaşlar bakın burası 6 oluyor. Burası 5 oluyor. Daha sonrasında burası 7 oluyor arkadaşlar. Burası yine 5 oluyor. Burası 6 oluyor. Burası da 7 oluyor arkadaşlar. Ve bakın şuranın toplamı 13 oluyor. Şuranın toplamı 12. Buranın toplamı da 11 oluyor arkadaşlar. Ve bu bağlamda arkadaşlar bakın M açısı en uzun kenarı gördüğü için arkadaşlar en büyük açı M oluyor. Sonrasında arkadaşlar K geliyor. Sonrasında da L geliyor. Yani doğru cevap A seçeneği oluyor.
Mahmut okula gidip gelirken aşağıda verilen 8 kilometre uzunluğundaki kırmızı renkli yolu kullanmaktadır. Yol bakım çalışması nedeniyle bu yol kullanıma kapatılınca okula giderken aşağıdaki siyah renkle gösterilen yolu, okuldan eve dönerken ise mavi renkle gösterilen yolu kullanmıştır. Siyah renkli yolun haritada gösterilen kısmı 5 kilometre ve mavi renkli yolun haritada gösterilen kısmı 10 kilometre olup siyah ve mavi yolun uzunlukları kilometre cinsinden birer tam sayıdır demiş. Buna göre yolun kapalı olması nedeniyle Mahmut'un yürüdüğü yoldan en az kaç kilometre daha fazla yol yürümüştür diye sorulmuş. Şimdi bakalım. Şuraya ben x desem, şuraya da y desem. X için bir aralık yazmaya çalışsam ne yaparım? 8'den 5 çıktı. 3 küçüktür x küçüktür. Toplarsam 13 yapar. Y için de yazmaya çalışalım. 10'dan 8 çıkarsa 2. Üçgen eşitliği yazıyoruz. 10 ile 8'i toplarsam 18 olacaktır. Şimdi bana diyor ki Mahmut'un yürüdüğü yoldan en az kaç demiştir. O zaman bunları daha küçük alacağız değil mi? 3 değil de 4 alacağım. Nedir? 2'den küçük olacak. 2'den büyük olacak. O zaman bunda 3 alacağım. Şimdi git gel yaparsa 8 8 normalde 16 kilometre yürüyordu. Ama burada giderken siyahları kullanacak. Yani 5 ile 4'ü toplarsam 9. Elimizde bir 9 var. Burada da dönerken de maviyi kullanacak. 10 ile 3'ü toplayacağım. 13. Bunların ikisini toplarsam 22 yapar. 22'den 16'yı çıkartırsam kaç, ne kadar fazla yürümüştür? 6 kilometre daha fazla yürümüştür. A seçeneğidir cevabımız. Aşağıda üçgen şeklindeki bir flamanın eşit uzunluktaki çubuklara asılı olduğu farklı durumlar verilmiştir. Buna göre üçgen flamanın iç açılarının ölçülerinin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş.
Şimdi eşit uzunluktaki çubuklar bunlar. Hepsinin 20 olduğunu varsayalım. Buraya kaç kalır? 8. Buraya 9, buraya 10 kalacaktır. Aynı flama mı? Evet, aynı flama. İç açılarına bakmaya çalışacağız. Şimdi ben bunu ne kadar yukarı kaldırırsam B açısı o kadar daralacaktır. Ve fark ettiysek hepsini burada farklı farklı vermişler. Zaten ABC üçgeni flama üçgen biçimde AB 10 ise, bakın şurası 10 ise değil mi? Buraya da kaç kaldı? 9 kaldı. O zaman kenar ne kadar büyükse açı o kadar büyük. Küçükten büyüğe sıralarsak B küçüktür, A küçüktür, C olur. Değil mi? Şuraya göre. O da D seçeneğinde verilmiştir.
Yukarıda Mahmut'un evini, okulunu, marketi ve eczaneyi gösteren şema verilmiştir. Mahmut evinden markete uğrayıp oradan okula geçip okul geldiği yoldan eve geri dönerse 600 metre yol kat ediyor. Eve dönmeden okuldan sonra eczaneye geçip oradan eve giderse 550 metre yol almış oluyor. Buna göre Mahmut'un evinden okuluna doğrusal bir yol yaptırmak istenirse yol uzunluğu tam sayı cinsinden en fazla kaç metre olurdu diye sorulmuş. O zaman şimdi buraya x dersem ben, buraya y dersem x artı y kaç olur? 300 mü olur? Çünkü git yapıp gel yapıp 600 yapıyorsa bunun yarısı gidiştir, yarısı geliştir. O zaman x artı y buradan 300 olarak karşımıza çıktı. Eğer diyor ki bu ikisini geçtikten sonra bir de diyor okuldan eczaneye sonra eve giderse, bunlara da çok harf olacak ama ZT desek. Z ile T'nin toplamı kaç olur? Şimdi bakın bu ikisinin toplamı 300'müş. Toplam 550 metre yol alıyorsa bu ikisinin toplamı kaç yapacak? 250 yapar. Bakın şunu ben çektiğim zaman, ben üçgen eşitsizliği yazdığımda bunun alabileceği en yüksek değer buradan 299 değil mi? Çünkü şunu nasıl yazıyorum? Bakın buradan ben buna ne diyelim? MO diyelim, tamam. MO uzunluğu diyelim. Mahmut'un evi okul dedik ya. Bunu yazarken x eksi y küçüktür MO küçüktür x artı y demiyor muyuz? X artı y de 300. O zaman bu buradan 299 alır. Ama diğer taraftan da yazmamız lazım. Diğer taraftan da z eksi t küçüktür MO, o da küçüktür 250. Buradan alabileceği maksimum 249. Ben 299 mu 249 mu o zaman en fazla? Karşımıza hangisini çıkartabilirim? Bunu alamam çünkü buradaki eşitsizliği bozar. O zaman en fazla alabileceğim 249 metre olur. A seçeneğidir cevabımız.
Yeah.